Bismillahirrahmanirrahim. Hamdolsun Umman Sultanlığı Müftüsü'nün Gazze'de yaşananlara ilişkin yönlendirmesi sonrası 100 önde gelen İslam alimi sürpriz bir fetva yayınladılar. Hamdolsun Allah'a. Başlarında Şeyh Muhammed El-Hasan El-Dedev ve Gazze'deki Filistin Ulema Heyeti Başkanı Doktor Mervan Ebu Ras bulunuyor. Küresel çağrı başlığı altında El-Aksa ve Gazze çağrısı. Bu çağrı son derece önemli olup okunması ve terimlerinin anlaşılması gerekmektedir. Ümmete yönelik saldırıların ve savaşın büyüklüğüne uygun bir metindir. Net, kararlı anlam ve üslup açısından etkileyici bir çağrıdır kardeşlerim. Ümmete doğru yolu ilham etsin. Allah bizden ve onlardan da bu çağrının mükafatını kabul etsin. Çağrı metni şudur. Bismillahirrahmanirrahim. El-Aksa ve Gazze çağrısı. Allah-u Teala şöyle buyurur. Kitapta insanlara açıkladıktan sonra indirdiğimiz açık delilleri ve hidayeti gizleyenlere hem Allah hem de tüm lanet ediciler lanet ederler. Bakara suresi ayet 159. Bu ilahi emirden hareketle şer'i sorumluluğu yerine getirmek, hakkı haykırmak ve sözle cihat etmek için tüm ümmetin alimleri, seçkinleri, kurumları, kamu figürleri ve geniş halk kitleleri aşağıdaki şer'i esasları teyit eder. 1. Direnişin meşruiyeti, Mescid-i Aksa ve Filistin halkına yönelik işgalci saldırıları püskürtmek için direnişi desteklemek kutsal bir cihattır ve İslam'ın zirvesidir. 2. Filistin direnişine sadakat. Filistin'in cesur direnişçileri bizdendir, biz de onlardanız. Onları destekleyenleri destekler, onlara düşman onlara düşmanız. Yahudi ve Hristiyanlara ittifak kurup Müslümanlara karşı onlara yardım eden İslam'dan dönmüş sayılır. 3. Filistin toprakları vakıftır. Kardeşlerim, Filistin'in her karış toprağı vakıftır. Kudüs'ün ve Aksa'nın kurtarılması İslam'ın inanç ve şeriatının gereğidir. Filistin kıyamete kadar İslam vakfıdır. Ümmet hiçbir parçasının satılması veya bağışlanmasını haramlığı konusunda icma etmiştir. Gazze'ye yardım farzdır. Gazze'ye yardımda gevşeklik savaştan kaçmaktır. Tüm Müslümanlar için bu danışılmaz ve görüş alınmaz bir farz-ı ayn'dir. Yardımdan kaçan savaştan kaçan gibidir. İşgale karşı cihat farzdır kardeşlerim. Yahudinin Kudüs, Aksa ve Filistin'e saldırısı Müslümanları savunma cihadına mecbur bırakır. Din, namus, toprak, can, ruh ve mala yönelik saldırılardan biri bile cihad için yeterlidir kardeşlerim.
6. Sınır kapılarını kapatmak ihanettir. Çevre ülkeler sınırlarını genel seferberlik, mücahit geçiş ve yardım konvoyları için açmalıdırlar. Özellikle Rafah sınır kapısı hayat damarıdır. Kapatmak Allah'a, Resulüne ve müminlere bir ihanettir. Gazze'de yardımsız ölenlerin vebali kapıyı kapatanındır. 7. Savaşın genişleme riski. Düşman saldırıları durmazsa bu saldırıda ısrar anlama gelir ve çatışma alanı genişleyebilir. 8. İşgalci sivil olmaz. Filistin topraklarını işgal eden suçlu rejime bağlı herkes ırk ve statüsü ne olursa olsun saldırgan savaşçıdır, masum sivil değildir. 9. Genel seferberlik. Her Müslüman elindeki imkanla düşmanla çatışma, düşman elçiliklerine protesto için etkin ve akın etmelidir. Etkin amelde bulunup akın etmelidir. 10. Ekonomik cihat. Suçlu rejimin ve destekçilerin tüm ürünlerini boykot etmek farzdır. Alım, satım ve ilişki kurmak haramdır.
Geçmiş olsun.
11. Barış anlaşılmaları geçersizdir.
Bir şey sorabilir miyim?
Gazze saldırıları öncesinde bu rejimle yapılan tüm barış normalleşme ve uluslararası anlaşmalar şer'en batıldır. Sahih hadiste belirtildiği gibi Müslümanların zimmeti birdir. En altları bile bunu üstlenir. Bu çağrı WhatsApp'tan, Facebook'tan, Instagram'dan, Twitter'dan ve Telegram'dan paylaşılsın. Allah kabul etsin. Amel defterine yazılsın. Ümmete faydalı kılsın inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.
Nasıl?
Tabii.